Geçti yıllarda böyle yapıyorlar. Şimdi
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız arkadaşlar. Hemen girelim. Ama arkadaşlar eğer challenge istiyorsanız, bu arada ben Fatih bulamadığım için ben Fatih kanalından bir tane challenge yapmak istedim. Aynı onun gibi yapacağım ben de. Onun da videosunu çekeceğim. Lütfen onu söylemeyi unutmayın. Bir speedwall, iki. Gerçi ben speedwall'ı yapamam. Daha oyunu bitiremedim. O yüzden speedwall'ı saymayacağım. Full eğilerek bir de şey
burada çalışıyorsa yani Milli Eğitim'de
e, sessiz Doors. Bunları yaparım arkadaşlar. Ama bunu ben Fatih'ten aldım. Haberiniz olsun.
mı çıkacak? Ne bir arasana.
Bir çocuk olarak ben Fatih'ten aldım. Ben niye senden almadım? Neyse boş ver. Evet. Yedi. Sekiz. Zıplan biraz. Biraz zıplanacağız abi. Zıplanmazsak olmaz. Evet evet evet. Hava yağmur çıktı. <laughs>
Çalışıyorsa mesela.
Evet. Biraz daha ses açacağım. Ha. Özellikle de bu odalarda şey bulabiliyor. Geliyor mu? Geliyor ya. Crucifix. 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 Ama gidebiliriz aslında da Crucifix yok. Geçelim abi. Altı. yedi. sekiz. dokuz. Tamam. Ee, evet. Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey göremiyorum şu an. Her an speed yakalanabilirim.
Duydum Perşembe demedim. O yüzden diyorum. Perşembe diye bir şey demedim.
Speed yakalanmak istemiyorum.
Ha, dün telefonu ben de bugün doğum günüm. Perşembe demedim.
Ee işte ben de diyorum ki Perşembe mi çıktı şimdi de diyorum diyor bir şey demedi. Şey. Abi, abla zaten bak diyorum ben eski, eski babama da
Golden Light gelsin abi. Golden Light bekleyeceğim. Golden Light.
Neymiş dedi. O e, emekli tamamlamamış dedi.
Golden Light'ı bekliyoruz arkadaşlar.
Emekli dedi. Oranın parası
O Golden Light beklemek zorundayım. Yoksa piste yakalanacağım abi, ben pisti çok sevemiyorum ki. Keşke seleme alsaymışım ya. Şu an almadan atladığıma pişman oldum. Heh, geldi Golden Light. Golden Light geldi. Ama burada değil. Ah, şuralarda, bu odada. Aferin sana Golden Light. Hmm. Burada da değil. Nerede? Tamam. Golden Light'ın level gösteriyorsa hep alıyorum. Diğerleri gösteriyor ama leve leve. Abi şu an anlayanlar kesinlikle bu yazacaklar ya. Nasıl? Yok artık. Eee Golden Light'ı bulacağız İnşallah. Abi go Golden Golden Light Golden Light. Abi Golden Light yemin ederim yanlış yeri gösteriyor ya. Aa mum. Aa mum. Ama mum burada kullanamam. doksan doksan odasına kadar kullanacağım. Yani buradan çıkamadık bildiler. Bu Golden Light neredesin artık? Yok artık. Anahtar. Ya bu anahtar. Yolunu göster oğlum anahtarın. Ben şu anahtarı bulup geliyorum abi. Heh, buldum arkadaşlar anahtarı. Şimdi açabiliriz. Hadi bakalım. on ikinci bölümü de açalım abi. Allah pis yakalanma. Ömer. Yok abi. Yemin ederim ben de ses sonradan geliyor ya. Geliyor ama meğersem sesi sanki biraz geç geliyor. Erken geliyor sanki. Evet. Aa! Ya göz ne alaka ya? Yemin ederim Duke'un verdiği, Duke'un ya Duke'un verdiği canımı sekiz yüz can yedim ya Duke'u. Bize tek can yedim sen göz Var. Var şu an mesela. Abi bir yere bandım çıktım. Ya. Yemin ederim var ya. Bir tek şey ya. Ne alaka ya? Hadi şey bin, bin, ay bin diyorum. Ya neyi bin diyorum ya? Yemin ederim benim de aklım gitti. Ana kitaplık düştü. Hadi bakalım. Tamam.
Nasıl
Ee, altı yedi dakika oldu bu arada. Hayır yedi dakika. Kayıt şu an yedi dakika oldu bu arada arkadaşlar. Siz görmeyeceksiniz bunu. Ben şu an mobilden video çekiyorum ama CapCut'la onu görmemenizi sağlayacağım. Burada direkt şu maymuncuğu alıp gitmek istiyorum buradan. Burası değil mi? Burası. Peki.
Şeyler demiş ama dur bir daha araştırdılar demiş.
Ee, hemen. Peki. yirmi ikideyiz şu an. yirmi iki.
Gelmeyecek bak onu çıksın bari.
yirmi Az gibi sanki ama. What? Ya. Abi. Dolap yok. Yemin ederim arkadaşlar var ya. Dolap yok, oyun bozuk. Daha sirke gelemedik. Ya dolap yoktu ya. Daha yeni. Yemin ederim var ya. Nasıl? Abicim ne demek bu olay gerçekleştiğinde? Dolap mı vardı ortada? Geri dönecektim yani abi ya. Of.
Şeyine bak, hiçbir şey yapmadı. Ne efendim ben gösterdim.
Tamam bir dakika. Şimdi kap. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.